Merhaba arkadaşlar ve bugün arkadaşlar bugün Brawl Stars haritalarda oynayacağız. Arkadaşlar ama yani benim haritalarımda değil, kankamın haritalarında değil, normal birinin haritalarında değil arkadaşlar. Bu sefer bir YouTuber'ın haritalarında oynayacağız arkadaşlar. Benim yanımda gördüğümüz YBJ adlı kişi bir YouTuber arkadaşlar. İsterseniz onun YouTube kanalına da abone olabilirsiniz.
Back on the grind.
Onun kanalının adı da Carlo,
Big yikes. How much tryharding?
yani Carlo 0 0 yok 0 0 40 hatırlamıyorum arkadaşlar. 0 kaçtı? Arkadaşlar ben çabucak öldüm. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik arkadaşlar. Bu sefer şanslıyım. Kutuların yakınında doğdum arkadaşlar. Oradan şanslıyım yani. Kutuların yakınında doğmasaydım yani daha şanslıydım arkadaşlar. Kutuların yakınında doğdum iyi ki arkadaşlar. Kutuların hepsini kırınca çok güçlü olacağım arkadaşlar. Çok güçlü olacağım. Çok. Arkadaşlar bu arada Carlo nerede arkadaşlar? Nerede? Bulamıyorum, çıktı mı acaba? Arkadaşlar savaştan çıkmış olabilir yani. Takımdan çıkmış olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım sonra kim kalmış?
Back on the grind.
Sonra kim kalmış arkadaşlar acaba? Arkadaşlar arasam arıyorum. Sonra EMZ kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar Carlo yani. Carlo neden çıktı arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar çıktı. Çünkü videonun bittiğini zannetti arkadaşlar. Aslında bitmedi video.
Back on the grind.
Video çektim dedi. Sonra çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar neden bilmiyorum arkadaşlar neden yaptığını. Ben de kupa kasarım arkadaşlar. Bir haritası da güzel arkadaşlar işte. Arkadaşlar bu arada ben neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şey.
Arkadaşlar o bana sıkıntı yapacak, yapardı. O bana sıkıntı yapar arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim bana sıkıntı yapacağını unutmayın. İşte arkadaşlar böyle buz bana böyle sataşırsa sonun kötü olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ve arkadaşlar video büyük ekranda izliyorsanız videonun ekranını küçültüp arkadaşlar o aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı, abone ol tuşuna basınca yanında bir tane zil tuşu çıkıyor. O zil tuşuna basmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar işte arkadaşlar bu arada hadi arkadaşlar bu arada şunu arkadaşlar ben bir saattir orada olduğunu zannediyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada affedersiniz beni de birazcık yamuk görüyorsunuz. Arkadaşlar ama güzel oldu aslında beni yamuk görmez. Arkadaşlar Shelly'nin suçu. Benim ölmem Shelly'nin suçu. Shelly'nin suçu arkadaşlar, çünkü o şeyle o çalıya girmeseydi ben ölmemiştim. Bakın arkadaşlar ne kadar da mantıklı değil. Hiç mantıklı. Ama hiç mantıklı değil. Arkadaşlar evet kaybettik. Ne easy. Easy easy. Arkadaşlar o Penny benimle uğraşırken gol yiyecek. Yemeyecek. Gol yemeyecek. Arkadaşlar gol yiyemez zaten.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar bir sonraki maçımızda yok arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim de birazcık şomazım. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik. Ve arkadaşlar bu sefer Rico aldım. Arkadaşlar çünkü Rico'yu hem seviyorum hem de iyi oynuyorum arkadaşlar Rico'yu. Ben eskiden hep zaten savaş topunda falan eskiden arkadaşlar hep Rico alıyordum ben. Arkadaşlar bu EMZ top bana atmasaydı sıkıntı yoktu arkadaşlar. Oraya ulti atmıştı.
Arkadaşlar ben şunu öldürebilirsem. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Büyük bir ihtimal kaybettik. Arkadaşlar bu arada ben eskiden de Rico'nun en güçlü karakter olduğunu zannederdim. Arkadaşlar evet, şaka. Arkadaşlar unutmuşum. Daha ikinci golü yemediğimizi unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar evet, bir sonraki maçımıza geçelim. Evet bir sonraki maçımıza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar bu sefer Bull aldım. Bull'un seviyesini de yükselttim arkadaşlar. Bull'u 7 seviyeye yükselttim. 7 seviyeye 6. seviyeye yükselttiğimi zannettim. Ama arkadaşlar 7. seviyeye yükseltmişim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar o yüzden yapacak bir şey yok. Yani şunları ben de öldüreyim. Arkadaşlar öldür öldür öldür. Yes be arkadaşlar ben de öldüm. Sonra şuraya ben hemen kırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kırdım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar, kırdım. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve bu sefer ben yine bunu aldım. Çünkü bunu beğendim arkadaşlar. Kazandım bununla. Bu savaş topunda efsaneviymiş arkadaşlar. Bu savaş topundaki değeri bulun efsanevi karakter değerinde. Bu. Gerçekten bir efsanevi karakter değerinde. Şaka be arkadaşlar. Bu efsanevi karakter değerinde olamaz. Olmaz da olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar biz 0 gol atabilmişiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kaleye keşke girseydi. Arkadaşlar ben ultiyle atsaydım girerdi aslında. Ama ultiyle atamazdım arkadaşlar. Çünkü ultiyle çok hızlı gidiyor ya. Arkadaşlar bu arada ben neden tek vuruşta şey...
Arkadaşlar ben hep ulti atıyorum. Ultim hep doluyor artık. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ben gene bulalım. Evet arkadaşlar, hep bulalıp duruyorum.
Don't mess with the bull.
Don't mess with the bull diyor arkadaşlar bu. O don't mess with the bull diyor. Don't mess. Unibrow diyor. Bunun en ünlü sözü. Don't mess with the bull ve Unibrow. Ya. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar evet, bir sonraki maça be arkadaşlar, bir sonraki maçımıza nasıl geçelim? Arkadaşlar bu arada ben size çok hızlı konuşabiliyorum. Arkadaşlar isterseniz çok hızlı konuşabiliyorum. Arkadaşlar beni kovalayarak zaman öldürüyorlar kendilerine, zaman satın almışlar. Arkadaşlar sıkıntımız yok. Sıkıntımız yoklama. Yoklama sıkıntısı.
I am a creature of the night.
Yoklama sıkıntısı. Arkadaşlar biliyorsunuz okullarda yoklama yok. Yoklamalarda sıkıntı yok. Sıkıntılarda da yoklama yok. Arkadaşlar iyice saçmaladım. Vallahi billahi acayip saçmaladım arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Evet arkadaşlar. Golümüze baktım.
Don't mess with the bull.
Golümüze baktım arkadaşlar. Ne yapıyor? Arkadaşlar bunun sözü ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapayım'a benziyor, ne yapıyor? Ne yapıyor, ne yapıyor? Arkadaşlar bu arada videomu kaydettim. Ben GTA komik olabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar oldu. Komik videolara görüşmek üzere. Arkadaşlar uzatmalar yapıyorum.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar hiç kalmadı. Evet arkadaşlar, uzatmalar yapalım. Uzatmalarda kazanmak çok zor. Arkadaşlar kazanmak çok zor. Çünkü arkadaşlar her yer kırılıyor.
Arkadaşlar biz kaybettik. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar bu sefer Nita aldım. Evet, Nita. Nita aldım. Nita aldım. Nita aldım arkadaşlar. Nita aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nita aldım. Vallahi billahi Nita. Nita'yı severim arkadaşlar. Benim tatlışım var. Arkadaşlar Nita ne tatlış yanı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu anda videoyu bitiriyorum hemen. Evet neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.